Kıymetli Kocaelililer, aziz hemşerilerim. Bugün İzmit'in düşman işgalinden kurtuluşunun 87. yıl dönümünü kutluyoruz. 87 yıldır kendi bayrağımızın altında yine başımız dik, hür ve bağımsız olarak barış içinde yaşıyoruz. Bu uğurda can veren aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi minnetle anıyorum. İşgal günlerini hatırlayın. 13 Kasım 1918'de düşman gemileri Marmara Denizi'ne girmişti. İngiliz ve ardından Yunan askerleri güzel İzmit'imizi işgal ettiler. Yerli Rum ve Ermenilerin bir kısmı da onlarla birlikte hareket ederek Türk köylerini basmaya, insanlarımızı çoluk çocuk demeden öldürmeye, malını mülkünü yağmalamaya başladılar. Çoğumuz dedesinden, ninesinden bu tarihi gerçekleri dinlemiştir. Kanlar içinde gövdesi parçalanmış, karnı deşilmiş genç gelinleri, kahraman şehitleri hafızamızdan silemeyiz. O günler geçti, üzerinde durmaya değmez diyemeyiz. Neden? Çünkü tam 3 yıl süren işgale karşı durmasaydık bugün büyük ihtimalle bizler olmayacaktık. Bu sokaklar, caddeler, parklar, evler olmayacaktı. Yurdumuz işgal altındaki komşularımız gibi kan ve gözyaşı için tarumar olmuş bir sömürge ülkesi olacaktı. Bugün aslında kendi varlığımızı kutluyoruz. Milli bir doğum günü kutlaması bu. Hayatında hiç silah tutmamış insanlar vatanları için, namusları için, inançları için, bayrağı için silaha sarıldılar. Bütün mahallelerimizden, köylerimizden insanlar cepheye koştular. Belki binlercesi şehit oldu ama teslim olmadılar. Allah o kahramanlar sayesinde bizlere bugünkü ağız tadımızı nasip etti. Binlerce şükür olsun ki bugünleri de gördük. Tertemiz, ışıl ışıl bir şehirde yaşıyoruz aziz hemşehrilerim. Cıvıl cıvıl sokaklarda, pazarlarda, pırıl pırıl evlerde, yemyeşil parklarda yaşıyoruz. Bir devletimiz, bir bayrağımız, bir hayatımız, bir yuvamız ve inanıyorum ki dünyanın en güzeli olan şehrimiz var. Daha da güzel olması için canla, başla çalışıyoruz. Bazı sorunlarımız olabilir. Onları da birlik ve beraberlik içinde aşmaya çalışıyoruz. İnanıyorum ki bu milletin önünde hiçbir engel duramaz. İzmit'imizin kurtuluşu kutlu olsun. Yüce Allah bizlere her zaman hür, bağımsız ve barış içinde yaşamayı nasip etsin. Hepinizi sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu.